Me Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir Stickman savaş oyunu oynuyoruz ve bugün yanımda Emir var.
Evet, merhaba. Ben bu oyunu Kuzey'e öğrettim. Kuzey bilmiyordu.
Evet.
Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Bu sizde vardır.
Oyuna son son e, zombi zombileri yenelim ilk önce. İlk zombi istiyorum. Yeni oyun.
Zor. Zor. Normal.
Normal tabii ki.
Burada normali bitirmedik. Nasıl, neden zor yapalım?
Atla. Tamam, bize verilenler bunlar.
Bunlar var. Okçu lazım.
Evet, bir sürü okçular. Ha, geliyorlar. Gerçekten. Herkes de yok bu arada bu oyun. Ha, biraz savaş.
Bu arada çok okçu almamamız lazım. Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü o yerden çıkanlar var ya.
Evet.
Hani koşuyorlar.
Evet.
Koşan zombiler var. İşte onlar sadece okçulara saldırıyor.
Ha.
O yüzden çok almamamız lazım. Biraz sesini açalım mı?
Ha. Sesi bir önemi yok ki sesinin. Okçu mu çağırdı? Bir, bir tane okçu vardı da o yüzden dedim. Yalnız bir şey, bunun kalesi yok. Bu, bu arkadaşlar bunun kalesi yok. Yani bu direkt zombi öldürme challenge.
Hı.
Yeterince öldürünce şey yapıyor. Oyun level atlatıyor.
Hı.
İki dakika bekleyin arkadaşlar. Tamam. Oo! E bunlar şey yapmaya başlamışlar biz gelene kadar. <laughs>
Biraz saldırın. Hop. Aha, kazandık. Bak geri çekiliyorlar.
Herhalde. Ha.
Elmas verdi. üç yüz olmamız lazım elmasta. Aa, iki tane yükseltme.
Hmm.
Bak bu neydi? Bir gece süren bir bariyer inşa edip tekrar inşa edebilir.
Boss, bo, boss çağırmıyoruz. Ben bunu mu versem bilemedim.
Bu bak şuna vereceğiz.
Ee, Bence buna verelim. Arası da veriyor ya. Artı.
Ama bu çok önemli. Buna vermemiz lazım.
Ha, vuruş puanı veriyordu bize o, değil mi?
Haha, hem kale biraz daha güçleniyor.
Tamam. Kabul ediyoruz.
Şimdi şey çağıracağız biraz. Madenci.
Niye oyun kastı az önce?
Bilmem.
Evet, biraz madenci yapmamız lazım. Zombilere bakalım ne durumdalar.
Aa, yerden çıkanlar.
Tamam, patlatalım. Evet.
Battık.
Orada bir şey öldürmüşler bir tanesini.
Bismillah. Böyle öldürürler zaten bunlar. Zaten bunları yükselteceğiz. Hop. Bak bir tane bile vuramıyorlar. Ama zehir atanlar çok şey. Zehir, onların zehirli atan.
Bunlar zehir atıyor.
Aa, onlar zehir atmıyor.
Ha, o üçüncü gece miydi?
Bunlar aha. Bunlar hem zıplıyor hem yerden çıkıyorlar. O koşanlar en fazla okçulara saldırıyor.
Hmm. Bu arada kaybedebiliriz, ben söyleyeyim.
Hı hı. Evet.
Bu arada eğer yenilirsek ben kaldığımız yerden bedavaya devam etmeyi biliyorum.
Aa, hile mi?
Evet. Yani hile değil aslında. Ne bileyim işte. Bir tane yok, bedava.
Elmasla mı?
Ölürsek bedavaya şey yapabilirim yani istersen. Tamam mı?
Hı hı. Ha, zaten can alacaklar. Değil mi?
Evet.
Tamam, size bu kadar yeter. Allah belanı. Büyücü alacağım. Anlaştık.
Anlaştık. Şimdi mi
Aa, boss alalım. Boss ya.
kazanmışız?
Boss alalım.
Bence de. Gece üçe geçtik.
Aha. Bir şey al alalım mı?
Ne gibi? Ama şeye biriktireceğiz. Alsak mı acaba? Ben de bilemedim.
Yok, almıyorum.
Biriktireceğiz ya şeye.
Ha, şey alacağız. Boss.
Evet.
Vardı ya.
Şimdi
Şunu, şunu yükseltelim.
ha evet.
Hazır.
Tamam.
Aa, takviye geldi. Gelmiş. En azından gelmiş he.
E niye kasıyor oyunu ya?
Ne?
Ya kalkan. Bu kalkan yani çok saçma. Allah.
Oo.
Şuraya. Allah nasıl çektiğimizi gördüler videoyu. Neyse o kadar da şey değil, önemli değil.
Şimdi ne zombi gelecek?
Bilmiyorum. Zehir atan bunlar galiba.
Aa, bunlar sade olanlar.
Sade dondurma mı bu ya?
<laughs> Büyücü mü şey mi? Boss mu?
Olsun.
Boss daha güçlü. Bence şey büyücü, çünkü şey çağırıyorlar, minyon.
Ne? Evet.
O çok güzel. Minyonlar da saldırıyor. Bunlar az vuruyor. Çünkü.
Ne oluyor ya? Niye siz yerden sürünüyorsunuz? Siz niye yerden sürünüyorsunuz sülük gibi ya? Çok hasar yiyin yedikleri için mi sürünüyoruz acaba?
Aa, şey. E, bak ayaktalar ya.
Ha. Evet.
Vurunca bacakları kırılıyor. Yerden yürü, sürünerek gidiyorlar.
Ha.
Bak mesela ama bazen oluyor bu. Çok sert vurunca şey oluyor. Ölüyorlar direkt. Bence minyon mu alalım, şey mi, büyücü mü, boss mu? Bence yine büyücü.
Bence de. Ölecek miyiz? Tamam.
Ölmeyiz. Bak hepimiz ölüyoruz. <laughs>
Geliyorlar.
Kuzey, ben bu videoya like atacağım.
Ben olur.
Bütün bütün şeylerine like atacağım.
K- k- çünkü bitti.
Kaçtılar. Ay bitmedi. Korktular. Onlar da ölme, ölmeyelim diye kaçtılar.
Bitti bu. İşkence. Tamam onu bu önemli.
Bu.
Tamam.
Bir de şu büyücü diyecektim senin.
Ama o önemli demiştim ya.
Aa, bir tane var. Yine takviye gelmiş.
Ne?
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum da bu sefer ne zombisi? Daha önce hiç gece dörde gelmediğimiz için ben bilmiyorum. Sen?
Ben biliyorum.
Ne geliyor?
Bakayım. Ha, zehir atanlar kaç. Yemin kaç. Zehir atanlar geliyor.
Bir tane zehir atan gelmiş bile.
Bu, bu bundan sonra koşan gelecek. Koşan da şey sadece okçulara saldırıyor.
Çok mu hızlı? Çok hızlı mı? Çok mu hızlı yoksa normal mi?
Çok hızlı.
Hmm.
Böyle gidiyor. Bak şöyle gidiyor. Böyle gidiyor.
Oo, kesin ölür.
Çok hızlı. Ölürüz evet. Bak yerden. Bak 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 yere düştü. Gördün mü?
Bacakları kırıldı. Bacaklarına ok saplanmış.
Bazıları hızlı geliyor.
Bak zehir atan hızlı.
Bak bak bak. Yere düştü.
Ama çok sert edince ölüyorlar direkt.
Evet. Bak.
Olmuyor ama.
Bazen çok hızlı.
Ama hepsinde olmuyorlar. Bazen olmuyor yani.
Ölüm. Ölüm. Çok hızlı.
Zombileri ölüm. Daha çok bacaklarını ateş edince oluyor galiba.
Bak. Bir tane kafaya bir tane bacağa. Hop. Hep kafaya vurdu. Oldu. Bu arada öldürünce yerde sürünüyorlar bak.
Hı.
Düşüyorlar.
Bazen oluyor ama.
bin seksen lazım bize. bin otuz oldu. Aa.
Ya, öyle bitti.
Aa şimdi şey.
Reklam.
Bunda hiç şey yok ki.
Ne?
Reklam yok ki. Bunda hiç reklam yoktu.
E, ben bilmiyorum, ben bir şey diyemiyorum o yüzden.
Ya bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya ben bu dedeyi döveceğim he.
Niye çağırıyorsun sürekli? Sürekli tatlı takviye. Sürekli dag.
Beş, gece beş.
Ne oluyor gidiyor işte ya.
Çok kötü. Bizim kaçmamız lazım.
Koşan zombi. Koşan zombi dediğim bu mu bu arada?
Hayır. Şimdi gelecekler. Bak. Aa bunlar. Bak. Nasıl hızlılar görüyor musun?
Oha, görüyorum. Ama senin dediğin kadar da hızlı değillermiş ya.
Çok hızlılar.
Yani sen biraz abartmışsın ama.
Abartma. Bak.
Ne? Bir dakika, kalenin canı niye full değil?
Neyse bedavaya şey yapma hilesini yaparız biz de.
Hı hı.
Ben hileyi bilmiyorum valla.
Sen nasıl öğrendin?
Eğer öğren, bir şekilde öğrendim işte. Bak. Skor tablosu, skor tablosu diyorsun. Ana menü müydü? Sonra tekrar gidiyordun yanlış hatırlamıyorsam.
Ama birden başlayacağız.
Yani e, ben ben öyle bir acaba hile başka mıydı ya? Hile hile başka olabilirdi bu arada.
Bak birden başladık.
Ha o zaman o zaman ben hileyi unutmuşum değil mi?
Hı hı. Ana menü.
Bak şöyle yapıyordum ben. Skor tablosuna basıyordum. Sonra da e, bu, buraya basıyordum ama e, şimdi güncellemeyle değişti. O hileyi kaldırmışlar, olmuyor.
Kur'an çarptı onun numarası.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Bugünlük bu kadar yeter.
Evet. Çocuk abi bizi yiyecek şimdi. Öldürecek.
Ve başka videolarda görüşürüz. Bay bay.